Soru işareti yerine hangisi gelmelidir? Birinci şekil ters döndürülerek ikinci şekil oluşmuştur. Aynı kuralı ikinci satıra uygulayalım. Cevabımız D şıkkıdır. Hangi seçenekteki parça karpuzu tamamlar? Doğru cevap C şıkkıdır. Verilen şekil kaç birim şekilden oluşmuştur? Cevabımız A şıkkıdır. Seçenekteki şekillerden hangisi verilen şekli kareye tamamlar? Cevabımız B şıkkıdır. Soru işareti yerine hangisi gelmelidir? Birinci ve ikinci şekillerdeki ortak alanlar alınarak üçüncü şekil oluşturulmuş. Doğru cevap C şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? İkinci şeklin sol yarımı birinci şekilden alınmış. Sağ yarımı ise üçüncü şekilden alınmış. Aynı kuralı üçüncü satıra uygulayalım. Cevabımız D şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Daire dikey çizgi üzerinde başta, ortada ve sonda yer almış. Aynı kural ikinci ve üçüncü satırlar için de geçerlidir.
Şeklin eksik parçası hangisidir? Çubukların altta, ortada ve üstte olma durumlarına dikkat edelim. Doğru cevap C şıkkıdır. Kira kelimesinin şifrelenmiş karşılığı hangisidir? Miktar kelimesinin harfleri çeşitli şekillerle şifrelenmiş. Cevabımız B şıkkıdır. Numaralandırılmış hangi kibrit çöpünün yerini değiştirirsek eşitliği sağlayabiliriz? Eşitliğin sağ tarafındaki 3 rakamını 5 yapalım. Doğru cevap C şıkkıdır. Soru işareti yerine hangisi gelmelidir? Birinci ve ikinci şekiller birleştirilerek saat yönünde döndürülmüştür. Cevabımız D şıkkıdır. Üçgen yerine hangi sayı gelmelidir? Hangi iki aynı sayıyı toplarsak 4 yapar? 2 ve 2'yi toplarsak 4 yapar. Daire yerine 2 yazıyoruz. 2 ile hangi sayıyı toplarsak 7 yapar? 2 ile 5'i toplarsak 7 yapar. Kare yerine 5 yazıyoruz. 5 ile hangi sayıyı toplarsak 6 yapar? 5 ile 1'i toplarsak 6 yapar. Üçgen yerine 1 yazıyoruz. Doğru cevap A şıkkıdır. Soru işareti yerine hangisi gelmelidir? Sütunlarda birinci ve ikinci şekiller birleşerek üçüncü şekli oluşturmuş.
Cevabımız C şıkkıdır. Görsele 10 saniye bakıp hafızanızda tutunuz. Baktığınız görsel hangi seçenekte doğru verilmiştir? Cevabımız C şıkkıdır. Soru işareti yerine hangisi gelmelidir? İç taraftaki parça önce şeklin iç tarafında diğer kısma geçmiş. Sonra yine aynı yönde ilerleyip şeklin dışında yer almış. Doğru cevap B şıkkıdır. Şekillerin üst üste gelmesiyle hangi yeni şekil oluşur? Cevabımız D şıkkıdır. Ekrandaki görselde kullanılmayan şekil hangisidir? Doğru cevap C şıkkıdır. Parçaların doğru sıralanışı hangi seçenekte verilmiştir? Doğru cevap A şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Birinci satıra bakalım. Birinci ve ikinci şekiller birleşerek üçüncü şekli oluşturmuş. Ortak parçadaki renk turuncu olmuş. Yani kırmızı ve sarı renklerin karışımından turuncu rengi elde edilir. İkinci satırda siyah ve beyaz renkler var.
Siyah ve beyaz renklerin karışımından gri rengi elde edilir. Cevabımız D şıkkıdır. Soru işareti yerine hangisi gelmelidir? Birinci ve ikinci şekiller birleştirilmiş. Üst üste binen şekiller silinmiş. Cevabımız A şıkkıdır. Şeklin gölgesi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Doğru cevap C şıkkıdır. Boş olan kareye hangisi gelmelidir? Birinci satıra bakalım. Birinci ve ikinci sıradaki rakamlar yer değiştirmiş. Aynı kuralı ikinci satıra uygulayalım. Cevabımız B şıkkıdır. Hangisi diğerlerinden farklıdır? Aynı şekil döndürülerek diğer şekiller elde edilmiş. Farklı olan D şıkkıdır. Soru işaretli alana hangi seçenek gelmelidir? Siyah şekillerin kenar sayılarını toplayalım. Sonra kırmızı şeklin kenar sayısından çıkaralım. 5 ve 5'in toplamı 10'dur. 10'dan 3'ü çıkardığımızda 7 kalır. 4 ve 4'ün toplamı 8'dir. 8'den 3'ü çıkardığımızda 5 kalır. Cevabımız C şıkkıdır. Soru işareti yerine hangisi gelmelidir? Birinci satıra bakalım. İkinci şekil birinci şeklin üzerine gelmiş. Aynı kuralı ikinci satıra uygulayalım. Cevabımız B şıkkıdır. Görselin aynadaki yansıması hangisidir?
Aynaya uzaklık durumuna göre şekillerin simetrik görüntüsünü oluşturalım. Cevabımız A şıkkıdır. Şeklin katlanmış hali seçeneklerden hangisidir? Şekillerin temas ettiği çizgiye göre simetrik görüntülerini oluşturalım. Cevabımız D şıkkıdır. Soru işaretli alana hangi seçenek gelmelidir? Şekillerin renkleri bir önceki şekilde yazılmış. Kırmızı, yeşil, sarı. Kelimeler sırayla büyük ve küçük harflerle yazılmış. Cevabımız C şıkkıdır. Eş anlam ve zıt anlamları tamamlayarak şifreyi bulalım. Misafir kelimesinin eş anlamlısı konuktur. Zaman kelimesinin eş anlamlısı vakittir. Eski kelimesinin zıt anlamlısı yenidir. Zengin kelimesinin zıt anlamlısı fakirdir. Şifremiz kaya kelimesidir. Görselde anlatılmak istenilen atasözü hangisidir? Acele işe şeytan karışır. Düşünüp taşınmadan aceleyle yapılan işten iyi sonuç alınamayacağını anlatan bir atasözüdür. Şeklin üstten görünümü hangisidir? Cevabımız C şıkkıdır. Soru işareti yerine seçeneklerden hangisi gelmelidir? Çizgiler sırayla her bir karede bir sağa ilerlemiş. Çizgilerin kenarları her bir karede düz ve oval olarak değişecektir.
Doğru cevap D şıkkıdır. Boş olan kareye hangi şekil gelmelidir? Birinci sıradaki şekil saat yönü tersinde döndürülerek ikinci şekil elde edilmiş. Aynı kuralı ikinci satıra uygulayalım. Cevabımız B şıkkıdır. İkinci şekli elde etmek için hangi parça çıkarılmalıdır? Cevabımız A şıkkıdır. Şeklin katlanmış hali seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Şekillerin temas ettiği çizgiye göre simetrik görünümlerini oluşturalım. Cevabımız C şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Rakamlar ve rakamların simetrik görüntüsü yan yana verilmiş. C şıkkında aynı kurala uygun bir rakam ve simetrik görüntüsü var. Sıradaki şekil seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? İki çember saat yönünde döndürülüyor. Renkli olan çemberler sırasıyla mavi çemberin önünde ve arkasında yer alıyor. Doğru cevap B şıkkıdır. Şekli tamamlayan parça seçeneklerden hangisidir? Doğru cevap A şıkkıdır.
Soru işaretli alanlara gelecek olan kelimeler hangileridir? Birinci satırda küçükten büyüğe doğru zaman ölçü birimleri verilmiş. Soru işareti yerine hafta gelmelidir. İkinci satırda sonu A harfi ile biten hayvan isimleri verilmiş. Doğru cevap D şıkkıdır. Soru işaretli yere hangi şekil gelmelidir? Birinci şeklimize bakalım. Bu şekle siyah çerçeve eklenerek diğer şekil elde edilmiş. İç tarafına aynı fakat siyah renkte şekil eklenerek bir diğer şekil oluşmuş. Diğer şekiller için de aynı kural geçerlidir. Soru işareti yerine içi boş ve çerçevesiz şekil gelmelidir. Şıklardan hangisi dengeyi sağlayan şekildir? Terazinin sol ve sağ kefesinde yer alan aynı şekiller aynı ağırlıktadır. Bunları hem sol hem de sağ kefeden çıkardığımızda denge değişmeyecektir. Doğru cevap B şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi seçenek gelmelidir? İkinci ve üçüncü şekiller birleşerek birinci şekli oluşturmuş. Aynı kuralı ikinci satıra uygulayalım. Cevabımız A şıkkıdır. Şekilde kaç tane kare vardır? Şekilde 6 tane kare vardır. Soru işareti yerine hangi rakam gelmelidir? 2 ve 3'ün toplamı 5'tir. 5'in 2 katı 10'dur. 1 ve 5'in toplamı 6'dır. 6'nın 2 katı 12'dir. 4 ve 3'ün toplamı 7'dir. 7'nin 2 katı 14'tür. 2 ve 1'in toplamı 3'tür. 3'ün 2 katı 6'dır.
Soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir? 20, 40 ve 20'nin toplamı 80'dir. Üçgendeki sayıları 80'e tamamlayalım. 30, 10 ve 40'ın toplamı 80'dir. Soru işareti yerine 40 gelmelidir. Numaralandırılmış hangi kibrit çöpünü hareket ettirirsek eşitliği sağlayabiliriz? 5'i 9 yapalım. 9'dan 7 çıkarsa 2 kalır. Soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir? Hangi aynı 3 sayıyı toplarsak 15 yapar? 3 tane 5'in toplamı 15'tir. Futbol topu yerine 5 yazıyoruz. 5'ten hangi sayıyı çıkarırsak 2 kalır? 5'ten 3 çıkarırsak 2 kalır. Basketbol topu yerine 3 yazıyoruz. 5 ve 3'ün toplamı 8'dir. 8 ile hangi sayıyı toplarsak 12 yapar? 8 ile 4'ün toplamı 12'dir. Voleybol topu yerine 4 yazıyoruz. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Birinci ve ikinci şekilleri birleştirelim. Cevabımız C şıkkıdır. Şeklin ok yönünde görünümü hangisidir? Cevabımız C şıkkıdır.